Dün gece Beyazıt Öztürk'ün sunduğu Beyaz Show programına bağlanan ve Diyarbakır'dan aradığını söyleyen bir öğretmen, ülkenin doğusunda yaşananların farkında mısınız diye sormuş. Burada yaşananlar ekranlarda çok farklı aktarılıyor. Sessiz kalmayın. İnsan olarak biraz daha hassasiyetle yaklaşın. Görün, duyun, artık bize el verin. Yazık insanlar ölmesin, çocuklar ölmesin, anneler ağlamasın denince. Ancak P K K terörünün, terörünün hiç kınanmadığı bu konuşma halkın büyük kısmı tarafından tepkiyle karşılandı. E zaten mide bulandırıcı yön orada oluyor. Çocukları, çocuğu öldüren kim? P K K. Halkı öldüren kim? P K K. Polis, asker niye gidiyor ya? Onları kurtarmak için gidiyor. Yani her şeyi tapa takla çevirmeye kalkıyorlar. Ne kadar ayıp ya. Halkı kurtarmaya geliyor. Anneleri, çocukları, dedeleri kurtarmaya gidiyor polis. Ve burada canını veriyor. Buna rağmen sanki halkı öldürmeye gitmiş de başka da görevi yokmuş gibi anlatıyorlar. Bu çok büyük vicdansızlık. Çok ayıp. Beyaz Show'da P K K propagandası yapan kadının öğretmen olmadığı anlaşılmış. Milli Eğitim Bakanlığı yetkilileri bir televizyon programında telefona bağlanarak öğretmen olduğunu söyleyen, işte Beyaz'ın programı bu. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'nun devam eden terör operasyonları eleştiren kişinin öğretmen olmadığını açıklamış. E, Beyaz yine çıkıp bu programdaki hatayı düzeltebilir. Konuşsun yani, biz adamlar bizi oyuna getirdiler desin. Yani ben bilmiyorum onun öğretmen olduğunu. Boş bulundum desin. Ben P K K'ya şiddete karşıyım. P K K asıl canları alan, şiddeti uygulayan P K K'dır. Anneleri, çocukları öldüren, şehit eden P K K'dır. Bu alçakların üstüne gitmek lazım diye söylemesi lazım.